Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Yine mit'e birisiyle barışmak, sich versöhnen. Ya sıraya da dizmedim. Öyle mit'le kullanılanları veriyorum. Sich versöhnen mit jemandem. Mit jemandem. Mit jemandem. Şöyle yapayım. Mit jemandem. Mit jemandem. Evet. Birisiyle başka bir kere kalemeye. Birisiyle barışmak. Birisiyle barışmak. Barışmak. Kavga etmek de sich'tir, değil mi? Onu da vereceğim biraz sonra. Evet. Önce bir barışmayı yapalım. Ondan sonra kavga etmeyi vereceğim. Sich streiten mit. Peki cümleyi yazıyorum. Sich versöhnen. Sie versöhnen, versöhnt, hat versöhnt. Der Mann hat sich mit seinem Kollege, Kollege normalde Kollege'dir ama bu çekilen fiillerden biri, isimlerden birisi versöhnt. Barıştı. Evet. Peki şurası yine Propositionalobjekt. PO. Peki insan olduğu için mit wem hat er sich versöhnt? O kiminle barıştı? Devam ediyorum. Sich streiten mit. Sich streiten mit. Sich streiten. Birisine kızmak da gene sich'le. Sich streiten, streiten mit. Dativ. Evet. Er hat sich birisine kavga etmek önce bir yazalım budur. Evet. Birisiyle kavga etmek. Birisiyle kavga etmek. Evet. Hangi kalemle yazayım? Ha, siyah almışım. Bir dakika, siyah. Er hat sich, sichli fiil çünkü. Er hat sich mit seinem Klassenkamerad, sınıf arkadaşı. Klassenkamerad. Bu da çekiliyor arkadaşlar. Kameraden. Den gestrichen. Streiten, stritt, gestritten. Evet, yine hemen şurayı bir alalım. Burası bir PO'dur. Propositionalobjekt. Soru. Ay, kırmızı yazayım dur. Mit wem hat er sich gestritten? Kiminle kavga etti? Gestritten. Evet. Bu sayfayı geçelim mi? Başka yere sığmayacak çünkü. Değil mi? Sığmaz değil mi orası? Peki. Peki.
Evet, şunların da bir bakayım. Bunlar da güzel yazmıyor ama biraz şöyle alayım şuradan. Peki, schimpfen mit jemandem, birisine kızmak. Beschimpfen'le de kullanılıyor. Schimpfen mit jemandem, mit jemandem. Birisine kızmak. Birisine kızmak. Yine siyahla bir alalım bunu. Şöyle. Evet. Evet. Die Mutter schimpft. Die Mutter schimpft. Kaç kalem değiştirdim? Mit, evet, mit ihrem Sohn. Oğluna kızmış. Evet, mit ihrem Sohn. Şurada dursun da bundan her zaman şey yapalım. Peki, mit jemandem, Proportionalobjekt. Evet, mit wem? Kime kızdı? Bakın, schimpft sie. Die Mutter yerine sie. Burada refleksif yok çünkü. Oraya dikkat edelim arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacağım? Sprechen mit, telefonieren mit, unterhalten, verabreden, verbinden mitlerin hepsini yaptım. Şimdi bir de zarflarla, adverblerle kullanılanları yapalım. Evet. Biraz daha şey yapayım. Sich unterhalten'ı da verdim. Mit'le başka vereceğim fiiller üzerine vereceğim. Sich streiten mit, evet. Bir kere şuraya unuttum. Über bir şey konusunda über'le de kullanılıyor. Streiten'i verdim. Evet, sprechen mit'i de verdim. Başka fiille kullanılan rechnen mit. Evet. Rechnen, rechnen mit. Mit ve Dativ. Wir rechnen mit deiner, bir şeyi hesaba almak, göz önünde bulundurmak anlamında. Rechnen'i biliyorsunuz matematik hesabında da çözmek anlamında da kullanılır. Önce bir şey yazayım. Wir rechnen Wir rechnen mit deiner Hilfe. Senin yardımını da göz önünde bulundurmak. Evet, bir şeye ya da bir şeye göz önünde bulundurmak, hesaplamak, göz önüne almak, önüne almak, hesaplamak anlamında. Evet. Propositional Objekt. Evet. Womit rechnet ihr? Sorumuz bu. Rechnen, evet. Reden mit'i de konuşsak mı ki? Reden mit de aynı. Reden mit. Bir de bunu da alayım. Reden mit. Reden mit. Birisiyle konuşmak datif. Reden biliyorsunuz sprechen, reden sinonim kelime. Konuşmak birisiyle. Birisiyle konuşmak. Konuşmak. Evet. Ve bir de über'le de kullanabiliriz bunu yanında. Er hat mit seinem Nachbarn über Politik geredet. Reden bir schwach fiildir. Reden, redete, geredet. Konuştu. Peki şurası ne? Evet. Propositional Objekt. Hemen şuraya yazayım mı? Mit wem? Mit wem hat er über Politik geredet? Devam ediyorum. Devam ediyorum. Evet. Erklären mit'le de kullanılıyor biliyor musunuz? Erklären mit'i de vereyim hadi. Erklären. Erklären mit. Bir şeyi bir şeyle açıklamak anlamında. Datif alıyor tabii ki. Hemen bunu şey yapalım. Bir cümleye kurayım, ondan sonra anlamında vereceğim. Evet. Erklären mit.
Evet. Erklären mit diese Entwicklung kann man nicht nur mit dem Fall des Dollars erklären. Diese Entwicklung, gelişimi, Entwicklung, gelişimi, Entwicklung, evet, kann man nicht nur, sadece, nicht nur mit dem Fall des Dollars erklären. Erklären. Bakın burada ne biliyor musunuz? Mit gene şey, mit dem Fall, doların durumu demek. Proporsiyonel objekt, gelişim demek. Doların durumuyla bu gelişimi açıklayamayız. Bir doların durumu sadece, nicht nur sadece demek. Sadece doların durumuna göre bu gelişimi anlatamayız, açıklayamayız. Bir şeyi bir şeyle anlatmak, bir şeyle açıklamak. Açıklamak. Pek fena bir fazla kullanılmayan mittir ama evet. Eigenen de kullanabilirim ama Gewerkschaft hat sich Arbeitsgeber aydınlattı anlamında ama neyse şuradan şeylerle devam edeceğim. Tamam mit herhalde tamam. Befreundet sein mit. Evet. Bakın şimdi adverblerle kullanacağım bunu. Befreundet sein mit. Adverb. Evet. Adverb. Adverblerle bir kullanalım. Befreundet sein mit. Befreundet sein. Sein'le kullanılıyor tabii ki. Mit Dativ. Evet, şunu şöyle alalım. Bir şeyle dost olmak, birinle dost olmak. Mein Vater ist mit dem Direktor befreundet. Dost, arkadaş.
Befreundet. Evet. Befreundet. Arkadaş, dost. Evet, proportional Objekt. Mit wem? Mit wem ist er befreundet? Freund zaten arkadaş, dost demek, değil mi? Peki bir şeyle dost, arkadaş olmak, birinle dost, arkadaş olmak. Evet, şöyle geçelim. Befreundet sein. Peki verheiratet sein mit. Birisiyle evli olmak. Verheiratet. Heiratet sein'le kullanıyorum. Bakın görüyor musunuz? Plus sein fiili. Evet. Verheiratet sein mit jemandem. Mit jemandem. Birisiyle evli olmak. Şunun noktasını da koyalım. Birisiyle evli olmak. Birisiyle ve evli olmak. Evet. Er ist mit der Tochter. Er ist mit der Tochter. Genitiv yapıyoruz. Tochter des Geschäftsmannes. Tüccar, iş adamı. Geschäftsmannes. Geschäftsmannes verheiratet. Evet. Hemen mit der, şurası tabii genitifte olduğu için şöyle uzun olacak. Proportional Objekt. Şuraya yazayım hemen, yerim de kalmadı. Mit wem ist er verheiratet? Kiminle evli? Heiratet. O kiminle evli? Hemen devam ediyorum. Evet, sıfatlarla, şeylerle. Teşekkür ederim çocuğum, sağ ol. Eksik olma. Hı. Evet. Verwandt sein mit. Birisiyle akraba olmak. Verwandt, verwandt sein mit. Dativ gene. Evet, birisiyle şuraya hemen alayım şöyle. Birisiyle akraba olmak. Birisiyle akraba olmak. Hı. Akraba olmak.
Evet. Evet. Fritz ist mit mir verwandt. Evet, mit mir demek proporsiyonel oluyor. Mit wem? Mit wem ist er verwandt? Evet, verwandt sein. Başka mitle kullanabileceğimiz var mı? Hemen bir bakıyorum. Bakıyorum şuraya. Bunlar anlatılmış. Evet. Fahren mit var. Onları almadım. Fahren mit. Fliegen mit. Onları da kullanabiliriz. Şimdi neyi alacağım biliyor musunuz? Çok kullanılan. Evet. Über'i mi alsam, bunu mu alsam? Über alacağım. Über. Über. Kocaman bir başlık yapacağım şimdi şuraya. Gene bir Über'i alayım. Über. Über. Evet. Über. Über biliyorsunuz. Bakın bir de burada bir ne var biliyor musunuz? Über %80-90 hem akuzatif hem datif olan bir proporsiyondu. Bakın über'i şeyle birleştiği zaman büyük bir bölümü yani akuzatif alıyor. Bir fiile birleştiği zaman. Peki sich ärgern über, sich ärgern birisine sinirlenmek. Ärgern über jemanden oder etwas da. Mesela havaya da sinirlenebiliriz, trafiğe de sinirlenebiliriz. Birine, bir şeye kızmak. Bir şeye kızmak. Kızmak. Sinirlenmek. Evet, şöyle bir gene çizgi alalım. Şöyle. Bir hemen cümle. Die Mutter ärgert sich. Bakayım şu pembe yazıyor mu? Evet. Die Mutter ärgert sich, ärgert sich, evet, über ihren Sohn. Über, evet, iki tane olduğu için mecbur ne yapacağız? Burada şey yapacağız. Über ihren Sohn. Bakın über proportional Objekt. İnsan olduğu için de über wen diyorum, değil mi? Über wen ärgert sich sie. Bakın çevirirken ärgert sie sich demiyorum. Ärgert sich die sie. Ärgert sich die Mutter ya da die Mutter da diyebilirim.
Die Mutter olunca o sich geliyor, yoksa öbür taraftan şey. Evet. Tamam. Hiç şey yok. Peki bir de bir şeye sinirlenmekte kullanalım. Der Vater ärgert sich über die schlechte Note, kötü notu, schlechte Note seines Sohnes. Seines Sohnes. Oğlunun kötü notuna sinirlenmiş. Şuraya ne yapıyorum? P-O. Evet. Ne diyorum o zaman? Worüber. Worüber. Worüber ärgert sich der Vater? Baba neye sinirlenmiş? Ärgert er sich de olur. Ärgert sich ya. Peki sich ärgern'de geçelim. Sprechen über. Evet. Şöyle getireyim iyice. Heh. Sprechen über bir şey hakkında konuşmak. Sprechen über akuzatif alıyor. Kesinlikle kesinlikle hep akuzatif alıyor. Jemanden, über jemanden. Şöyle bir daha yazayım. Über jemanden oder etwas. Evet. Hemen siyahı alıyorum. Şöyle bunları kare içine alayım. Evet. Biri ya da bir şey hakkında konuşmak. Biri ya da bir şey hakkında, bir şey hakkında konuşmak. Hakkında konuşmak. Biriyle konuşmak biraz önce şeyde verdim. Bir öncekinde. Ama şimdi biriyle bir şey hakkında konuşmak. Spreche über meinen Opa. Opa. Ne yapıyorum hemen bunu? İnsan olduğu için. P O über wen? Über wen sprichst du? Kimin hakkında konuşuyorsun? Peki Peter spricht. Peter spricht Über die Klassenarbeit. Klassenarbeit ne biliyor musunuz arkadaşlar? Prüfung, sınav. Über die Klassenarbeit. Çok kullanılır biz o Klassenarbeit. Prüfung demek. Peki bu yine PO. Bakın bunun sorusunu nasıl soracağım? Über wen değil, worüber. Worüber spricht er? O ne hakkında konuşuyor? Sich beschweren über, şuraya sar sanırım. Sich beschweren über, şunu alayım. 5 dakikamız varmış. Sich beschweren über, sich beschweren über. Şöyle tutayım da sich beschweren, beschweren über, über, öbür yeşil. Evet, sonunda buldum. Über, über akuzatiftir. Akuzatif. Über jemanden veya etwas. Etwas. Hemen bunu tekrar alıyorum böyle. Peki bir kişi ya da bir kişi ya da bir şey hakkında şikayette bulunmak. Bulunmak. Gördünüz mü? Evet. Peki nasıl bir yapalım? Die Eltern beschweren sich über den Deutschlehrer. Üf. Die Lehrer beschweren sich über den Lehrer. Yerim az olduğu için vazgeçtim. Lehrer dedim. Evet. Proportional Objekt. Hemen über wen? Über wen beschweren Sie sich? Beschweren Sie sich diyorum. Kimin hakkında şikayet ediyorlar? Peki der Gast. Şimdi eşyaya gidelim. Mavi nerede? Mavi, evet. Şu mavi. Lacivert. Der Gast. Der Gast beschwert sich. Bunları ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Başka çare yok. Bu B1 sınavlarında çok, o Staubahnelerde çok soruluyor. Baustaneler, Staubahne ikisi de kullanılıyor. Schlechte Essen im Restaurant. Im Restaurant.
Evet, şöyle. Şurası nedir? P, O ve über, worüber. Worüber beschwert sich der Gast im Restaurant diyelim. Restorandaki yemekleri, aslında bir genitif tamlaması bu. Kötü yemekleri hakkında şikayet ediyor. Restaurant diyorum. Şu T'yi de düzgünce yazalım. Peki bir fiilim daha olabilir mi? Hadi bir fiil daha yerleştirelim. Sonra video bitecekmiş. Şu güzel yazıyor mu? Evet. Sich freuen'i biliyorsunuz. Bunun çok üzerinde duracağım. Sich freuen mektuplarda çok kullanılıyor arkadaşlar. Sich freuen über, sich freuen über, über etwas. Bunu da anası babası akuzatif alır. Evet, kare içine alıyorum hemen. Bakın über ne zaman biliyor musunuz? Über hem auf alır hem über alır. Ama ne zaman über? Elime gelmiş paket, çiçek, hediye, elimde bulunana bir şey hakkında sevinmek diye söyleyeyim de bir şey hakkında bazı mektuplarda tabii ki bir şey hakkında sevinmek, sevinmek, bir şeye sevinmek, bir şey hakkında sevinmek, hakkında değil, bir şeye sevinmek diyeyim, biraz cümlem düşük oldu. Bir şeye sevinmek. Ama bu über bir de auf kullanılıyor. Tatile çıkacaksınız 15 gün bir ay sonra, yani şu anda değil de gelecekte olan bir şeyler için auf kullanılıyor. Şimdiki elimde bir paket var, hediye geldi, mektup geldi, ona da über kullanılıyor. Ich habe, bakın gene bir cümle işte. Ich habe mich, ich habe mich, evet, über das Geschenk, über das Geschenk sehr gefreut. Freuen, freute, gefreut, zayıf bir fiil. Bakın über das Geschenk. Şu anda elime aldığım şey için über ama auf da kullanılıyor. Auf'u sonra vereceğim. Auf gelecek için. Gelecek için. Tatil yapacağım, ona seviniyorum. Onu da auf proporsiyonuyla vereceğim. Ama şimdi über. Evet. Worüber. Worüber hast du dich? Soru cevap şeklinde değil mi? Dich sehr gefreut.
Gefreut. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Über, bakın böyle sıra sıra veriyorum ki daha rahat hangisiyle hangisi kullanıldığını. Über, auf, zu, gegen hepsini sırayla vereceğim. Şu alıştırmaları sırayla vereceğim hepsini. Evet. Sırayla vereceğim. Daha önce daran, darüber'i de bunu bu videonun arkasında yayınlayacağız. Daran, darüber, dazu, darin. Onları da bu videonun arkasına size yayına vereceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyor.